Su artık benim dur sende değil.
Ha.
Oho! Atmasaydın Alpay'a gidiyordu işte. Gel gitmiyordu. Ben keşke önce atsaydım. Ha.
İş bendedir.
Dur oğlum. Ha tamam. Aşkım geçmiş olsun.
Bu ne en üstte?
O ortada. 4 var yukarıda. Arkadaşlar ne oyun oynayalım siz söyleyebilirsiniz.
Bende mi?
Ebru'da.
Kapandı işler.
Kapanmaz yarayım. Gece gündüz
Bir şey diyeceğim, Coca-Cola'ya reklam yazmamız gerekiyor mu? Önde gözüküyor. Vur artık şuna be. Oh, yapma.
Oh.
Ah.
Kaybettim.
Vur şuna be.
Yok gibi Ebru'da bitti.
Ver birer tane. At Ebu. Arkadaşlar. Şimdi ben 40
18.
Vay.
eklendim. 197 oldum.
75 24 ne 30
60, 90.
100, 110, 100, bir dakika 110, 124 artı 124
110.
artı 75 99
artı 282.
381.
Tamam.
Ay, olmuş.
Ben 197'yim.
Para yok.
Ebru 100, 200, 240, 260, 269, 4 daha 273 mü? 273. Arkadaş Sema'ya hesaplamıyorum. Ben 100, bak birinciydim, nasıl sorun? 197 ile birinciyim. Ebru 273 ile ikinci. Alpay 381 ile dördüncü.
Ben içtim bir şeyler abi.
Sema'nın dördüncü eli yazmamamıza rağmen 526 ile sonuncu.
Sonuncu.
Arkadaşlar her birinin Sema'ya bir ne oluyordu lan o?
Geçmiş olsun.
Yok geçmiş olsun değil. Tebrik değil de ne mesajı oluyordu? Söyle aklıma gelince söyleyeceğim.
Taziye mesaj bence.
Kanka sendeki bu heves çok iyi ama yayıncılık zor bir meslektir. Sabır gerekli, heves kırma. Vallahi inşallah. He ben sana moderatörlük veremememin nedeni buradan kendi kanalımızı açmamışız ki. Dur kendi kanalımı açayım. Hangi oyun oynuyoruz? Bence Vampir Köylü oynayalım. Nasıl Vampir Köylü?
Bence dörtlü birisi kalabalık daha mantıklı ya Vampir köylü.
Yok ya.
Ay, yanlış uyuştu.
Çok sıcak. Ne baktın Gameci?
Geleyim mi?
Sen bilirsin.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Yeter bu kadar.
Hava.
Çıkamadım ya. Şiştim iyice. Ben şuradan bornozumu alayım. Pardon.
Herkes yayını terk etti bir anda.
Hı. Yasin bu kimin şarjı aleti? Benim mi? Yok.
Yok.
Senin. Ay. Vallahi başım ağrıdı. Yasin. Ay.
İyi geceler güzel abim. Nasılsın? Cuma günü Bodrum'da tarih yazacağız. Beşiktaş Galatasaray yenecek. Ondan sonra FBTS yenecek. Galatasaray bay geçecek. Puan farkı hiç olacak. Şampiyon olacağız. Vallahi burada bir tane Fenerbahçeli var. O da şu an burada değil. Ben Galatasaraylıyım. Yayına evet 5 dakika mola geliyoruz. Bu şarjın kaç bu arada? 6. Senin şarjı takmamız lazım.
Tam telefonumu versene.
Şu an yayında şu an.
Kapat bir ben de bakayım.
Niye kapatayım? Millet izliyor.
Boş boş niye izleyecek?